Köyümüze berber gelmiştir, muhtar tarafından getirilmiştir. Tıraş olmak isteyen yaşlılarımız veya tıraş herhangi biri olanlar gelsin tıraş olabilir. İlanen duyurulur.
İyi oldu lan işte.
Ya ilki yaşadığımıza muhtar, ilki. Yani böyle ilk defa görüyor böyle bir şey.
Sen eniştem de yandı ki gelmez herhalde. Zor oturuyorsan da amca sen olursun diyorum ardından. Zor oturuyorsan.
Çekimini yap. Berber salonu oldu bura. Ha. Evet. Köyümüz Aşağıörenseki köyünde ilk tıraşımızı yaşıyoruz. Şu anda ne güzel ihtiyarlarımız şehire gidip de bir türlü tıraş mıraş olamıyordu. Muhtarımız söz verdi. Seçimden sonra kazanırsam bu tıraş işlerine bakacağım diye geldi. Sözünde durdu. Şu anda yaşlımız, gencimiz tıraş olmaktadır. Sağ olsun, var olsun. Muhtarım bu devam ederse artık dünyanın sonuna kadar her muhtar bunu yapmak zorundadır.
Her bayramdan bayrama inşallah hep devam edecek.
Bayramdan bayrama zaten bir yer olur.
Değerli büyüklerimize her zaman değerimiz başımızın üstünde olacak.
Bu muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Bu böyle devam etsin inşallah.
Muhtarımıza çok teşekkür ederim. Verdiği sözü yerine getirdi, yaptı. Yapacak daha çok işlerimiz var. Devam edeceğiz.
Allah razı olsun muhtarımızdan. Söz verdiydi, sözünü yerine getirdi. Bütün hastalarımıza, yaşlılarımıza elinden geldiği yardımı yapıyor. Çok kişiler gördüm, böylesini görmedim. Başka ne diyeyim, kesesine bereket, Allah razı olsun.
Adaylık dönemimde değerli büyüklerimize bir söz verdik. İnşallah kazanırsak berber getireceğiz diye. İnşallah bugüne getirdik. Bilal Ustam'la beraber devam ediyoruz. İnşallah her zaman bu şekilde bayramlarda devam edeceğiz. Tıraş olmak isteyen tüm dostlarımızı, komşularımızı, herkesin sınırı yok. Gelmek isteyen herkesi tıraş ettireceğiz. Yani köyümüzde birimiz hepimiz, hepimiz birimiz, hep birlikte Aşağıörenseki anlayışıyla komşuluk ilişkilerini en üst düzeyde tutarak her zaman komşuluk ilişkilerine önem vereceğiz değerli komşular. Saygı ve sevgilerimi sunarım.